Bana mahallede ne diyorlar biliyor musun? Belli diyorlar Hani reçeten Sırıtıyor hayvanda yine geceden Ana San... Son... Bana mahallede ne diyorlar biliyor musun? Belli diyorlar Hani reçeten Sırıtıyor hayvanda yine geceden Ana Bana mahallede ne diyorlar biliyor musun? deli diyorlar Hani reçeten Sırıtıyor hayvana yine geceden Ana en <laughs> Bana mahallede ne diyorlar biliyor musun? <laughs> deli diyorlar Hani reçeten Sırıtıyor hayvana yine geceden Ana en sanlı... <laughs> Bana mahallede ne diyorlar biliyor musun? Deli diyorlar Hani reçeten, Gülüyorlar yine geceden ama en sonunda ne diyorlar biliyor musun? Belediyorlar adrecetan sürü duy hayvan da yine geceden ama en sonunda Bana mahallede ne diyorlar biliyor musun? Belediyorlar adrecetan hani sürü duy hayvan da yine geceden Bana, insanlı... Bana, Yine geceden Ona el sallan Bana mahallede ne diyorlar biliyor musun? Belli diyorlar Hani reçetem Sırıtıyor hayvana Yine geceden Ona el sallan Bana mahallede ne diyorlar biliyor musun? Belli diyorlar Hani reçetem ne diyorlar biliyor musun? Belli diyorlar, anı hani receden, sırıtıyor hayvana yine geceden. Bana mahallede ne diyorlar biliyor musun? Belli diyorlar, anı hani receden, sırıtıyor hayvana yine geceden. En sonunda... bana insanlar. Ana mahallede ne diyorlar biliyor musun? Belli diyorlar? Sırıtıyor yine geceden Bana mahallede ne diyorlar biliyor musun? Neli diyorlar Hani reçetem Sırıtıyor yine geceden Bana el sallam Bana mahallede ne diyorlar biliyor musun? Neli diyorlar Hani reçetem Sırıtıyor yine geceden Ne diyorlar biliyor musun? Böyle diyorlar. Anreçetam zulü duy yine geceden. <laughs> Ama mahallede ne diyorlar biliyor musun? Böyle diyorlar. Anreçetam zulü duy yine geceden. Ama <laughs> mahallede ne diyorlar biliyor musun? Böyle diyorlar. Reşetem Sırıtıyor hayvandan yine geceden Bana mahallede ne diyorlar biliyor musun? Ne diyorlar? Hani reşetem Sırıtıyor hayvandan yine geceden Bana el sallam Bana mahallede ne diyorlar biliyor musun? Ne diyorlar? Hani reçetem hayvandan yine geceden Bana mahallede ne diyorlar biliyor musun? Belli diyorlar hani reçeten Sırıtıyor hayvandan yine geceden Ana el sallan Bana mahallede ne diyorlar biliyor musun? Belli diyorlar hani reçeten Sırıtıyor hayvandan yine geceden mahallede ne diyorlar biliyor musun? Belli diyorlar Hani reçeten Sırıtıyor hayvandan yine geceden Ana en sonunda Bana mahallede ne diyorlar biliyor musun? Belli diyorlar Hani reçeten Sırıtıyor hayvandan yine geceden hayali diyorlar Hani reçeten Sırıtıyor hayvandan yine geceden Ana en son